Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram vlog çekiyoruz. Ben şu an e, saate bakayım. Saat sabahın dördü. Ben çünkü alışverişe falan gitmem lazım. E, bugün bayramın birinci günü, çok fazla misafir gelecek ve dolap bomboş. Bu yüzden benim hemen bir şeyler yapmam lazım. Bu yüzden alışverişe çıkacağım. Ama ilk önce bir duşa gireyim. Evet arkadaşlar. Şimdi e, hemen markete gidiyoruz. Çocuklar uyanmadan gidip gelmek istiyorum ve marketler açılım bilmiyorum. Bir tane market var. Bayağı e, erken açılıyor. Yani saat dört gibi. E, e, onun dışında e, bir de öğlende kapanıyor. İkindi gibi kapanıyor. O yüzden ben şimdi oraya gitmeyi deneyeceğim. Bakalım saate bakayım hemen. Hmm, evet, saat dört buçuk açıktır şimdi, bilmiyorum ama hemen çocuklar uyanmadan gidip geleceğim. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi açıkmış. Şimdi sepetimizi alalım. Hmm, şimdi süt vardı. Et ürünleri alalım. Meyve sebze.
İhtiyaç olur. Bir tane patates de alalım. Sepetimiz doldu bile arkadaşlar. Evde hiçbir şey olmadığı için her şeyden alalım. Bir tane makarna alayım. Çocuklara cips veririm. Gelenlere ekmek alalım. Bunu alalım. Ve alışverişimizi bitirelim der miyim? Yok, domates de alalım. Damdan alalım mı? Bir tane daha. Neyse. Bunlarla eve dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim ve bayağı bir hazırlandım. Gördüğünüz gibi valizlerimi hazırladım. Ee, sonra misafirlere içeceklerimi falan hazırladım. Kızımı kaldırdım falan. Şimdi misafirler gelecek. Sonra yola çıkacağız. Kapadokya'ya gidiyoruz. Ee, biliyorsunuz Kapadokya'ya gideceğiz yani, o yüzden. Şimdi misafirler birazdan gelir. Ben onları bekliyorum. Bayağı masayı falan hazırladım. Bakın. Burada kim geliyor diye soracaksanız kardeşim geliyor. Birazdan gelirler. Evet arkadaşlar, şimdi misafirlerimiz geldi. Biz çayımızı içip sonra kızımın valizini toplayacağım. Sonra da yolculuğa çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben her şeyi toparladım ve e, şimdi çıkacağız yola. Kapadokya'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Kof- Ka- Kapadokya'da bir restoran mıdır, kafe midir? Öyle bir yere oturduk ama ismi Robot Kafe. Ve ben çok hoşlandım. Yemekleri çok güzel. Bakın şurada arkada trenle birlikte geliyor. Ve şimdi bir şeyler yiyoruz. Sonra da otelimize yerleşeceğiz. Kapadokya tatili iki gelecek. Yani tatil vlog. Kapadokya tatili. Görüşmek üzere.